Dönelim efendim. Serkan Okur'a bir dönelim. Serkan Okur'a hayırlı sabahlar dileyelim, hayırlı Ramazanlar dileyelim ve sözü devredelim.
Günaydın Murat Şahin. Biz de aynı şekilde karşılık verelim. Hayırlı sabahlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı yayınlar. İstanbul'un aslında en önemli camilerinin başında geliyor Hırka-i Şerif Camii. Hırka-i Şerif Camii yarınki büyük buluşmaya hazırlanıyor Murat Şahin. Neden yarınki büyük buluşma? Çünkü asırlardır süregelen bir gelenek var İstanbul'da devam ettirilen. Her Ramazan'ın yaklaşık 6 asırdır her Ramazan'ın ilk cuma günü Peygamber Efendimizin mübarek vücuduna temas etmiş Hırka-i Saadet vatandaşlarımızın ziyaretine açılıyor. Dolayısıyla bu günün öncesinde de, yani Cuma'nın öncesinde de Perşembe günü Hırka-i Şerif Camii'nde hummalı bir temizlik, hummalı bir dezenfektasyon çalışması var. Kameraman arkadaşım Umut Kaplan şimdi sizlere gösterecek. Hemen bakın, Fatih Belediyesi'ne bağlı ekipler Hırka-i Şerif Camii'nin iç avlusunu şu an gül sularıyla dezenfekte ediyorlar. Burada müthiş bir koku var Murat Şahin. Gerçekten insan kendini bu anlarda asr-ı saadette hissediyor. Hırka-i Şerif Camii'nin avlusu şu an Fatih Belediyesi ekipleri tarafından dezenfekte ediliyor. Tabii biz bu dezenfektasyon çalışmalarına dair en detaylı bilgiyi Fatih Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü İlaçlama Ekip Amiri Sayın Ali Çakmak Beyefendi'den alacağız. Efendim canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar dileyelim öncelikle.
Sağ olun efendim.
Nedir buradaki çalışma?
Biliyorsunuz Hırka-i Şerif bizim kutsal emanetimiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kutsal emaneti. Fatih ilçemizde bulunmakta. Sayın Başkanımız bu konuda hassasiyetlerinden dolayı Hırka-i Şerif'i kutsal emanetimizi dezenfekte çalışması yapmaktayız. Bu Ramazan'ın ilk cuması itibaren vatandaşların ziyaretine açılmaktadır. Bu hususiyette dezenfekte çalışması yapmaktayız.
Peki diğer camilerde de dezenfektasyon çalışması devam ediyor mu?
Biliyorsunuz daha önce Sayın Başkanımız Mehmet Ergin Turan açıklama yapmıştı. Bizde artık Fatih'te bir gelenek haline geldi. Bu Ramazan ayı boyunca başta Selahattin camiler olmak üzere bütün camilerde dezenfekte çalışması ve temizlik işlemleri yapmaktayız.
Peki. Kolay gelsin, çok teşekkürler, sağ olun, var olun. Evet, şöyle kameraman arkadaşım Umut Kaplan sizlere göstermeye devam etsin. Hatta bakın caminin hemen hemen mihrabında, minberinde ve üst katlarında da yine aynı şekilde çalışmalar devam ediyor. Ortama, caminin içerisine hem dezenfekte edici kimyasallar hem de gül suyu sıkılarak aslında buranın yarınki o büyük buluşmaya, yarınki o mahşeri buluşmaya da bir nevi hazırlanması sağlanıyor. Tabii ki milletimizin Hırka-i Şerif ve diğer mukaddes emanetlerin her birine verdiği önem Murat Şahin, aslında Peygamber Efendimizin hatırasına gösterilen saygı ve zatına duydukları sevginin de bir tezahürü aslında aynı zamanda.
İstanbul'da Peygamber Efendimizin toplamda 2 adet hırkayı saadetleri bulunuyor. Bunlardan birisi geçtiğimiz günlerde o canlı yayına getirdiğimiz Topkapı Sarayı'ndaki Has Oda'da muhafaza edilen Hırka-i Saadet ve şu an içerisinde bulunduğumuz haziresinin içerisinde bulunduğumuz Hırka-i Şerif Camii'nde muhafaza edilen bir diğer Hırka-i Şerif. Tabii ki buradaki Hırka-i Şerif'in çok anlamlı da bir yönü var Murat Şahin. Bu Hırka-i Şerif Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed tarafından Veysel Karani Hazretlerine hediye edilen bir Hırka-i Şerif. Veysel Karani Hazretleri bilindiği gibi annesinden izin alarak Peygamber Efendimiz'i görmek için Medine yollarına düşer. Ancak Peygamber Efendimiz o esnada Medine'de olmadığı için Veysel Karani Hazretleri Peygamber Efendimiz'i maalesef göremez. Bu olay Peygamber Efendimiz'e anlatıldığında Peygamber Efendimiz de son derece müteessir olur ve Hırka-i Saadetlerinin o mübarek vücuduyla temas etmiş olan Hırka-i Saadetlerinin Veysel Karani'ye verilmesini vasiyet eder. Dolayısıyla Peygamber Efendimizin vefatından sonra da Peygamber Efendimizin bu mübarek hırkası Veysel Karani Hazretlerine hediye edilir. Bu kutlu hırka Veysel Karani Hazretlerinden sonra elden ele geçerek asırlardır muhafaza edilerek şu anki Hırka-i Şerif Camii'nin inşasından sonra Sultan 1. Abdülhamit Han tarafından inşa ettirilen odaya yerleştirilir. Veysel Karani'nin hiç evlenmediğini belirttik. Veysel Karani Hazretleri'nin soyu bu zatın, daha doğrusu kardeşinin evlatları aracılığıyla çoğalmıştır. Bu mübarek Hırka-i Şerif de yine bu sülale vasıtasıyla bugün muhafaza edildiği makama getirilmiştir. Fatih ilçesinde adına yaptırılan Hırka-i Şerif Camii'nde her yıl asırlardır aslında süregelen bir gelenek bu Murat Şahin. Her Ramazan'ın ilk cuma günü ziyarete açılır Hırka-i Şerif. Dolayısıyla Ramazan'ın Kadir Gecesi'ne kadar, Kadir Gecesi sabah ezanına kadar da ziyaretler devam ediyor. Dolayısıyla vatandaşlarımıza şunu söylemek lazım aslında yetkililerin ziyaretlerle ilgili yapmış olduğu çağrı. Şöyle biraz ilerlersek eğer, burada tekrar çalışma başladı. Biz şöyle biraz daha geriden takip edelim çalışmayı. İstanbul'daki yetkililerin yapmış olduğu çağrı aslında şu: Ramazan ayının 10 ve 15. günlerinden sonra hem yurt içinden hem de yurt dışından gelen yerli ve yabancı turist sayısında ciddi bir artış olacağı için aslında İstanbul'da yaşayan vatandaşlarımızın Hırka-i Şerif ziyaretlerini biraz daha öne almalarında fayda var. Yani ilk açıldığı günden itibaren bir hafta içerisinde Hırka-i Şerif Camii'ni ziyaret ederek Peygamber Efendimizin o mübarek hırkasını görebilirler. Ziyaretler hafta içi 10-17 arasında, hafta sonuysa 17.30 saatleri arasında gerçekleştirilebilir diyelim ve sizleri de bu mübarek cami ve mübarek Hırka-i Şerif'i görmeye davet edelim ve sözü de buradan stüdyoya tekrar sizlere bırakalım. Murat Şahin.
Serkan Okur'a teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun. Bu arada o hummalı çalışma yürüten insanlarımıza da, emekçilerimize de, belediye çalışanlarına da canı yürekten selamlarımı iletiyorum. Allah razı olsun. Şimdi yarın cuma namazı vaktinde orada o güzel duyguları kapılacak olan insanlarımız, insanlar diyelim. O güzellikte bu emekçi kardeşlerimizin de payı var. Serkan kardeşimin de payı var. Çok güzel anlattı bize. Teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun. Hepsine.